Emine yoğun bir telaş içerisinde çocukları için nefis kurabiyeler hazırlıyordu. Bugün onun için özel bir gündü. Anneler günüydü bugün. Sevgili eşi Necdet her anneler gününde ona sürprizler yapardı. Necdet ikinci eşiydi Emine'nin. Emine'nin ilk eşi geçirdiği trafik kazası sonucunda vefat edince ilk eşinden olan oğlu Osman'ı bakamadığı gerekçesiyle çocuk esirgeme kurumuna vermek zorunda kalmıştı. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra Necdet'le tanışmış ve onunla da kısa süre içerisinde evlenmiş ve bu evlilikten de iki oğlu birkaç yıl arayla dünyaya gelmişti. Necdet'ten olan çocuklarına hep sarılıp bağrına bastığında ilk evliliğinden dünyaya gelmiş olan oğlu Osman aklına gelir. Onun için üzülür, ağlardı. Kocasına bir oğlu daha olduğunu ilk tanıştıkları sırada söylemediği için şimdi de söylemek için kendinde o cesareti bulamıyor ve kocasının vereceği tepkiden korkuyor, düzeninin de bozulmasını istemediğinden oğlunu arayıp sormak istemiyordu. Daldığı düşüncelerden kapının çalan sesiyle kurtuldu. Eşinden sürpriz beklediği için kapı çalınca heyecanlandı. Kim bilir eşi ona ne sürprizler hazırlamıştı. Kapıyı açtığı zaman gerçekten sürpriz yaşadı. Çünkü kapıda kimse yoktu. Sadece bir kutu vardı kapıda. Kurdeleyle bağlanmış, üstü tozlanmış bir kutu. Kutunun üzerinde adını görünce aldı ama bir anlam veremedi. Eşinden böyle bir sürpriz beklemiyordu. Hayal kırıklığına uğradı. Bana bunu mu layık görmüş diye sinirlenerek kutuyu bir kenara atıp söylenerek mutfağa geçti. Bozuk bir moralle kaldığı yerden işine devam etmeye çalıştı. Eşi işten gelince kapıyı açtı. Eşinin elinde çiçek ve güzel bir hediye paketi vardı. Kocasının elinde hediye paketini ve çiçeği görünce bozulan morali yerine geldi ve kocasına çıkıştı. Bugün gönderdiğim paketi görünce bana bunu mu layık gördü diye çok üzülmüştüm deyince kocası şaşırdı. Ne paketi? Ben paket falan göndermedim ki deyince Emine şaşırıp kaldı ve ama nasıl olur? Üzerinde ismim yazıyordu diyerek merak içerisinde paketin başına gitti. Üzerindeki tozlar nedeniyle de yüzünü buruştursa da kutuda ne olduğunu merak ederek paketi açtı. Paketi açınca içinden bir kutu daha çıktı ve kutudan hariç kendisine yazılmış bir mektup buldu. Bu da ne diyerek mektubu açıp okumaya başladı. Mektupta, Emine Hanım, uzun yıllardır sizi araştırıyor ve kendinizi bulmaya çalışıyordum ve nihayet bulabildim.
Emine okudukları karşısında çok şaşırmıştı. Neden benim adresimi aramış ki? Benim bu kişiyle ne gibi bir ilgim alakam olabilir diye düşünerek mektubu büyük bir merak içerisinde okumaya devam etti. Size ait bende bir emanetiniz vardı. Bu emaneti size teslim etmek istiyorum. Emine iyice şaşırdı ve ne emanetinden bahsediyor bu diye meraklanarak mektubu okumaya devam etti. Oğlunuz Osman'ın emaneti. Osman mı? Osman'ın emaneti mi? Ne emaneti diye şaşırmış, aynı zamanda oğlunun adını duyunca da heyecanlanmış. Heyecandan eli ayağı birbirine karışmıştı. Mektubu daha bitirmeden kutunun içinden çıkan diğer paketi heyecan içerisinde kısa sürede açmaya başladı. Paketin içerisinden eski püskü yaprakları kırışmış bir defter çıkınca merak ve şaşkınlık içerisinde defterin yapraklarını karıştırmaya başladı. Özlemin kavurdu, yaktı içimi. Hasret çekmek ne zormuş bir ana. İçimde kalmadı yaşama ümidi. Sensizlik çok zor, zor geldi bana. Anneciğim, senin yokluğunu ruhumun en derin köşesinde hissediyorum. Sana olan hasretimden ağlamadığım gün yok. Yüzünü hayal meyal hatırlıyorum. Biliyor musun? Bütün günümü pencerenin başında geçiriyor. Beni ziyarete gelirsin diye heyecan içinde yollara bakıyorum. Kapıdan giren kişiyi sen sanıyor. Sen olmadığını anladığımda hayal kırıklığına uğruyor ve beni ziyarete bile gelmediğin için hıçkıra hıçkıra ağlıyorum diye yavrusunun yazmış olduğu yazıyı okuyan Emine, yüreğinde tarifi imkansız bir pişmanlık duydu ve gözlerinde toplanan yaşlara engel olamayarak ağlamaya başlasa da heyecan içerisinde okumaya devam etti. Anneciğim, gelmediğin için sana çok kızmıyorum, merak etme. Ama seni çok özlüyorum. Hem nasıl sana kızabilirim ki? Sen benim annemsin ve üzerimde hakkın var. Geçenlerde öğretmenimizden Lokman suresinde Allahü Teala'nın biz insana annesine ve babasına iyi davranmasını emrettik. Annesi onu nice zorluklara katlanarak onu taşıdı. O halde bana anne ve babana şükret. Dönüşünüz banadır dediğini dinledik. Canım annem, biliyor musun hasretine dayanmak o kadar zor ki. Seni hatırladığım zaman gözlerim yaşarıyor. Hep ağlıyorum. Ağlamama engel olamıyorum. Seni hatırlayınca burnum da sızlıyor. Biraz da kalbim acıyor anneciğim. Kalbim son günlerde çok acıyor. Ağrılarım seni düşündüğüm zaman daha çok artıyor. Ağrılara artık dayanamıyorum. Beni doktora götürüyorlar anneciğim.
Emine ağlayıp okuyordu yazılanları. Hele yavrusunun hasta olduğunu da duyunca vicdan azabından hıçkırıklara boğuldu. Ağladığını işiten kocası Necdet hanımının yanına gelmiş ve neden ağlıyorsun diye sorunca ona verebileceği bir cevap bulamadı ve sonra anlatırım ama şimdi ne olur beni yalnız bırak diye kocasından rica etti. Kocası çok merak etmesine rağmen ısrar etmedi ve onu yalnız bırakınca Emine oğlunun günlüğünü okumaya devam etti. Beni doktora götüren öğretmenim doktorla konuştuktan sonra gelip bana sarıldı. Önemli bir şey mi var öğretmenim diye sorunca öğretmenim ağlamaktan konuşamadı. Bana söylemedi ama ben anladım. Anlaşılan ben çok hastayım anneciğim. Çok hastayım. Sen olsaydın yanımda belki iyileşirdim senin sevginle ana. Hakkını helal et yine de sen bana. Benim için dua et. Unutma olur mu ana? Son günlerde kendimi o kadar yorgun ve halsiz hissediyorum ki anneciğim. Neredeyse elimi kolumu kaldıracak gücü kuvveti kendimde bulamıyorum. Ayakta bile duramıyor. Artık okula da gidemiyorum anneciğim. Allah'a hep dua ediyor. Ne olur annemi bir kerecik göreyim diye yalvarıyorum. Allah'ım duamı kabul etti anneciğim. Sen geldin rüyama. Olsun. Rüya bile olsa geldin ya, önemli olan o anneciğim. Sarıldın boynuma. Seni çok özledim yavrucuğum deyince ben çok sevindim anneciğim. Emine yavrusunun günlüğünü okudukça üzüntüden kahroluyor, ona sahip çıkmamasının vicdan azabını yaşıyordu. O kadar çok pişman olmuştu ki gözlerinden akan yaşa engel olamıyor, hıçkırarak ağlıyordu. Emine meraklı şekilde günlüğün diğer sayfasını çevirdi. Ama sayfanın boş olduğunu görünce tüm benliğini endişe ve korku bürüdü. Sayfalar neden boştu? Aklına gelen kötü düşüncelerden kurtulmak istercesine hemen kendine yazılan ve okumayı yarım bıraktığı mektubu eline aldı ve okumaya başladı. Emine Hanım, oğlunuz çok iyi ve efendi bir çocuktu. Rahatsızlandı ve rahatsızlığı ilerleyince bana günlüğünü teslim etti ve annemi bulup ona gönderebilir misiniz diye ricada bulundu. Hastalığı iyice ağırlaşınca ona istersen anneni bulup çağırayım diye söylememe rağmen kabul etmek istemedi. Yıllarca sizi pencerede belki gelirsiniz diyerek hasretle bekleyen çocuk size çok kırıldığı için dirime sahip çıkmayan anam cenazeme de gelmese de olur. Bundan ona hatıra günlüğümü gönderin yeter dedi ve sizi çağırmamızı istemedi. Kısa süre önce oğlunuzu kaybettik Emine Hanım. Başınız sağ olsun.
Emine okudukları karşısında yıkılmış, perişan olmuş ve hıçkırıklara boğulmuştu. Yıllardır oğlunu arayıp sormadığı ve ziyaretine dahi gitmediği için öyle bir pişmanlık duyup ağlamaya başladı ki. Ağlama sesine kocası ve çocukları döküldü. Emine, "Yavrum, anan sana sahip çıkmadı. Seni ortada bıraktı. Benim yüzümden" diye ağıtlar yaka yaka ağlıyor ve yaşadığı pişmanlık tüm benliğini kaplıyordu. Kocası ve çocuklarına ağlıya ağlıya bir oğlu daha olduğunu ve onlardan gizlediğini ve yavrusunun da ölmüş olduğunu söyledi. Çocuklardan biri mektuba bakıyor ve gülümseyerek "Mektubun arkasını okudun mu anne?" diye sorunca şaşırdı ve "Yo, okumadım" dedi. Ağlıya ağlıya mektubun arkasını çevirip okumaya başladı. Emine Hanım, beni affedin. Size oğlunuzun öldüğünü söyledim. Çünkü biraz pişman olmanızı istiyordum. Evet, oğlunuz çok ağır hastaydı ve kalp ameliyatı oldu. Ona ben sahip çıktım ve onu evlat edinmeme ve el üstünde tutmama rağmen size olan hasreti ve sevgisi hiçbir zaman eksilmedi. Anne hasretiyle yanan yavrunuzun hasretini ne olur dindirin ve ziyaretimize gelin. Adresi kutunun üzerine yazmıştım ama her ihtimale karşı mektubun en altında da yazıyorum diye yazan yazıyı okuduğu zaman bu sefer sevinç gözyaşları dökerek "Ya Rabbi, sana hamdolsun, şükürler olsun" diyerek eşine, "Necdet, ilk tanıştığınızda bir oğlum olduğundan sana hiç bahsetmediğim için sonrasında da sana bunu söylemeye cesaret edemedim. Bana kızabileceğinden korktum ama çok pişmanım. Ne olur beni yavruma kavuştur, beni ona götür" deyince Necdet hanımına biraz kızdı. "Beni hiç tanıyamamışsın hanım. Zamanında söyleseydin oğlun senin yanında büyürdü ve sen de o da bu kadar üzülmezdiniz. Tamam, hadi hemen hazırlanın çıkalım. Küçük bir çocuğu gözleri yaşlı yıllarca bekletmişsin. Daha fazla bekletmeye hakkımız yok" deyince Emine sevinçten ne yapacağını bilemedi ve hemen hazırlık yapmaya başladı. Çocuklar için hazırladığı kurabiyelerden sevinç gözyaşları dökerek oğluna götürmek için paketledi. Kurabiyeleri paketlerken yavrusunu bıraktığı için pişmanlık gözyaşları döküyordu. Keşke soğan ekmek yeseydim de yavrum yanımda tutsaydım ve onu bu kadar üzmeseydim diyerek hıçkırarak ağlamaya başladı yine. Emine çıkacakları yolculuk için yaptığı hazırlıkları tamamlayınca heyecan içinde yola çıktılar ve belirtilen adrese uzun bir yolculuktan sonra vardılar. Belirtilen adrese geldiklerinde içeriden Kur'an-ı Kerim okunduğunu işiten Emine, yoksa, yoksa oğluma mı bir şey oldu diyerek telaş içerisinde kapıyı çaldı. Kapıyı bir kadın açtı ve elleri kolları dolu olan bu ailenin tanıdık birileri olduğunu düşünerek içeriye buyur etti. Emine telaşlanmış, kalbi hızla çarpmaya başlamıştı.
Kadına telaşla, "Yoksa Osman'a bir şey mi oldu?" diye sordu. Osman iyi ama Kerime Hanım'ı kaybettik. Zavallı bahtsız çocuk öyle ağlıyor ki ağlamaktan perişan oldu. Yaşı da küçük. Yine ortada kaldı zavallı çocuk deyince Emine üzüldü. Çocuğuna sahip çıkmamasının suçluluğu altında ezilerek kalabalığın bulunduğu odaya girdi ve bir kenarda ağlamaktan perişan olmuş oğlunu görür görmez tanıdı ve Osman'a doğru hızla ilerleyip boynuna hasretle sarıldı. Osman, Kerime annesinin kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyordu. Karşısında yıllardır beklediği annesini görünce şaşırmış, heyecanlanmıştı. Annesine öyle bir sarıldı ve yılların hasretiyle öyle içi ağladı ki, orada bulunanlar bile gözlerinden akan yaşlara engel olamadı. Emine kavuşmalarına vesile olan Kerime Hanım'ın ruhu için son nefesine kadar hayır dualarını eksik etmedi. Çocuklarımızı rızık endişesiyle başkalarının bakımına vermek ne kadar doğru? Dünyaya her insan rızkıyla birlikte gelir. Anne ve baba sevgisinden yoksun evlatlar yetiştirmek, böyle bir hakkımız var mı? Onları bu sevgi ve şefkatten mahrum etme hakkımız var mı? Hele hele kendi zevki için, kendi mutluluğu için evlatlarını terk eden annelere ve babalara ne demeli? Bu dünya evlatlarımızla, aile olmakla güzelleşir. Nefsinin peşinden koşan insanlardan olmamak duasıyla hepinize huzurlu bir yaşam diliyorum.